24 Mersin, 328 Osmaniye. Mersin ile Osmaniye arasında çok şey değişiyor biliyorsunuz. Arada Adana var çünkü. Şimdi burada gürültüler artmaya başladı. Burası yamyam moduna geçmeden buradan kaçmak gerekiyor. Her ne kadar iyi yönleri olsa da buranın. Yine de yani Ankara'yı insanların eleştirmekte haklı olduğu noktalardan biri. Bu başlık galiba güzel arkadaşlar. Bir süre bunu kullanalım. 3 tane çok iyi video yapma noktası var artık. O noktalarda video yapıp anında yüklemeye çalışacağız ama yine de bekletilmiş video olabilir. O yüzden hani anında olan bir olay gibi yorum yapmamaya çalışın. Evet, özgüven artıran dil ve zeka artıran matematik serisinden devam ediyoruz, tamam mı? Özgüven artıran dil ne olabilir? Aslında en çok özgüven artıran dil bunun daha iyi versiyonları olabilir. Tamam mı? Ya çok iyi yazılmış bir defter olabilir. İçinde sayılar olan, içinde süper asal sayılar var evet bu arada. Gösterelim ya, bunu niye göstermedik ki? Süper asal sayıların tam olarak haritası var arkadaşlar burada. 13.709 mesela. Süper asal sayı ama nasıl üretildiğine göre yazıyor mesela. 12.600 artı 1300, bir dakika, 1109, 1109, tamam mı? Ekleyerek gidiyorsunuz ya. Yani construction dedikleri şey işte. How do you construct a number? Sayıların da bir şeyi var yani, oluşumu. Hani nasıl kelimeleri kullanarak cümle oluşturuyorsunuz ya. Mesela sarı fare size düzensiz fiilleri öğretiyor. İşte burada tüm Almanca, İngilizce karşılaştırmalar var. İspanyolca grameri var. İspanyolca, Fransızca mükemmel bir set var. Tüm bunlara rağmen işte ya da İtalyanca arkeoloji kitabı var diyelim. Tamam mı? Tüm bunlara rağmen asıl sizin özgüveninizi artıran, özgüven artıran dil, yani aslında biraz Esperanto gibi hayal ürünü bir şey de olabilir ki o Esperanto da matematiksel bir dil arkadaşlar. Yani işte aslında Belarus Polonya sınırından bir adamın yaptığı bir şey ama 150 yıldır gerçekten formunu korumuş yani. Esperanto tüm hızıyla gidiyor. 2 milyon konuşanı var işte. 2000 tane Esperanto'yu ana dili olarak bilen insan var. Çocukluktan Esperanto öğrenmişler. İşte Esperanto aslında burada tam olarak bu modellemeye uyuyor. Yine de daha iyi videolar yapabiliriz. Yani şimdilik bunlardan birkaç tane yapalım arkadaşlar. Hatta buradayken yükleyelim bence. Yani bu başlık bence çok güzel yani. İşte short form, long form. Harika bir başlık bence. Mesaj da harika. Buradaki şey de setup yani Donanım yani şu sözlük 2 gün önce elime geçti. Bu dün elime geçti. Bu da ideal Almanca sözlüktü arkadaşlar. Size tanıtmaya çalıştım. Tamam mı? Şunun daha büyüğü var idealinde gramerli olanı. Sarı fare zaten çok sevilen bir şey. Şu İspanyolca, Fransızca çift taraflı gramer açıklamalı kitap da harika. İşte bu nasıl Felemenkçe ve Almancayı karşılaştırarak öğreniyorsunuz. Bunlar da böyle. Neyse zaten matematikle ilgili çok güzel şeylerden bahsediyoruz. İşte Ramanujan Prime'dan, sonsuzluğu bilen adamdan tutun da bir sürü değişik konulara giriyoruz. O yüzden şimdilik burada bunu bitirebiliriz. İyi günler, bye.